Milföy pizza.
Milföy pizza.
Severiz.
Milföyleri tepsiye koy.
Tepsimizi alalım. Yağlı kağıdımızı serelim. Milföyleri tepsiye atalım. bir, iki, üç. Tamam, dizelim. Atınca sığmayacak. Üstlerini açalım.
Böyle kes.
Milföyleri keselim. Vup vup.
Birbirinden ayır.
Tabii ki ayırdık. Ayıramadık. Ayrıldı.
Biraz salçayı suyla aç.
Sarı kasemizi alalım. Domates salçası, tatlı biber salçası, biraz daha. Çok az ketçap. Ketçap kokusu. Şarap şişesinden zeytinyağı, kekik, tuz, karabiber ve tabii ki nane. Güzelce karıştıralım. Biraz da su koyabiliriz.
Sonra milföylere dök.
Milföyleri alalım. Üzerlerine dökelim. Hepsine birer kaşık herhalde.
Kaşıkla böyle yay.
Kaşıkla böyle yayalım.
Bir tabağa biraz sucuk,
Kesme tahtamızı alalım. Biraz biraz sucuk keselim. Çizik atıp yıkayalım sucuğumuzu. Kolayca soyalım. Güzelce keselim. Ortadan bir daha, bir daha. Sucuklar hazır.
biraz sosis,
Biraz sosis.
bir tane yeşil biber,
Aylardır bugün bekleyen yeşil biberimizi alalım. Doğrayalım. Tamam.
mantar,
Aylardır bugün bekleyen mantarlarım var. Birazcık kararmış ama olur. Tamam. Kutsal kasemizi alalım. Tüm malzemeleri atalım.
mısır,
Süt mısırım olmadığı için ben dilimlenmiş siyah zeytin koyacağım.
tuzunu serp.
Tuzumuzu bir daha ekleyelim.
Karıştır, karıştır, karıştır.
Karıştır, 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 karıştır.
Milföylerin üzerini bolca doldur.
Milföyleri geri aldık. Üzerlerini bolca dolduralım. Hepsinin üzeri doldu.
Sonra kaşarını serp.
Kaşarlarımızı rendeleyelim.
Fırına at.
Fırına atalım. iki yüz derece yirmi dakika fırına.
Kızarınca çıkar.
Pizzalarımız çıktı.
Bitti.
Çok güzel gözüküyorlar. Milföylerimiz biraz kabarmış. Pişmiş demek oluyor. Kaşarlarımız da güzelce erimişler. Üzerine çıkmadan beş dakika çok az bir kaşar takviyesi yaptım. Onlar çok iyi duruyor. Hadi gelin bir tanesini alalım. Tabağımıza koyalım ve tadalım. Çok iyi değil mi? Pizzamız gerçekten bayağı güzel duruyor. Çok sıcak olduğu için yanmamak için ben yanına biraz soğuk su alıyorum. Önden ağzımızı bir soğutalım. Şöyle pizzanın kenarından bir ısıralım. Hmm, of çok iyi. Gerçekten çok iyi. Bir ısırık daha alalım ve puanlayalım. Hmm. Bence pazar sabahlarının vazgeçilmezi olabilir. Bu tarife puanım on üzerinden dokuz nokta dört.